Videoyu ilk geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Şu an ekranda da gördüğünüz gibi e, video videomuzu izleyenlerin çoğu e, abone olmuyor arkadaşlar. E, yani e, sizin böyle abone olmanızı istiyorum. Çünkü e, abone olursanız daha çok e, Skywars videosu gelecek. E, niye Skywars diyorum? Çünkü bu e, Skywars ile ilgili bir video olacak arkadaşlar. O zaman videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar e, size e, şunu göstermek istiyorum. Şimdi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. E, arkadaşlar yani ben şöyle diyeyim, ben bu e, taktikleri kullanmıyorum arkadaşlar. Yani siz e, sekiz yüz görüntülemeli, hatta videoyu göstereyim. Şu sekiz yüz yetmiş dört e, görüntü, görüntülemeli Roblox Skywars sizi pro yapabilecek taktikler videosunda e, böyle arkadaşımız bir yorum yazmış. E, yani şöyle diyeyim size, yani ben bu taktiklerin neredeyse hiçbirini kullanmıyorum yani. E, kullansam da yani birkaç tanesini kullanıyorum. Ben sadece bunları yeni başlayanlar için bazen de yani böyle e, birkaç tane böyle e, prolar için e, böyle kullanabileceğiniz taktikler gösterdim. Ama neden e, yani o arkadaşımız bu videoyu da izliyorsa neden yani ben bunu e, e, ben bu taktiklerin çoğunu yani arkadaşlar e, yakında Skywars videosu gelecek. Onu da muhtemelen on dakika üzeri falan yapabileceğim. Ve Vehicle Tycoon, e, Tycoon aa dedim bile, neyse. E, ve ve e, o sürpriz arkadaşlar burada oyunu yanlışlıkla açıklamışım. E, normalde açıklamayacaktım ama bir de videoyu kesemedim. O yüzden yani böyle, böyle oldu. Neyse, sağlık olsun diyorum. Oyunumuzda biraz uzun süre sonra gelecek. Onu hemen yapmayı düşünmüyorum. E, neyse arkadaşlar, iyi günler diliyorum herkese. E, abone ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.